Merhaba arkadaşlar, Dungeon Rampage 2. bölüm 3. parçayla beraberiz.
Yürüyorsun Allah canı
En son 23. floor'da kaldık ve devam ediyoruz.
Ay Allah.
Buradan mı? Yok.
Düdüklerim yok da.
Devam edelim biz. Ha, buradaymış.
İşimiz gücümüz ye iç yat he da. Sobaları yak yat otur.
Tamam. Bu bölümü de geçtik.
Başka bir şey yapma. Vallahi. Aa, şimdi ben de makarna yiyeceğim.
Of. 83 leveli bir geçemedik var ya.
En kolayı o ya.
Of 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 of. Uf ya.
Yemeğim var.
Uf, arkadaşlar 24.
Pilav da var. Makarna da.
floor'da yandık. Ve
He.
hiç bombamız kalmadı. Mecburen videoyu bitirmek zorundayım. 3. parçada bitti.
Yarın da bulgur pilavı yap.
Çok erken bitti. Arkadaşlar isterseniz bu 3. parça çok az sürdü.
Yoğurt dede.
Ben Dungeon Rampage ile ilgili birazcık bir şeyler göstereyim.
Mısır yaptım. Mercimek ezmesi yaptım. Mercimek ezmesi.
Çok az sürdü çünkü. Ben bakayım, 1 dakika olmuş.
İyi olur öyle.
Galiba Gürkan geldi. Kuzenim. O geldiyse video battı demektir. 2 saat lafını bitiremiyor. Bakayım. 12 dakika. %12 olmuş.
Köfte.
Bunu ilk başta almıştım. Bunu kasmayacağım. Şimdi. Ranger bunu kastım zaten.
Vallahi ben de ama çok göresim var Eda. Niye bilmiyorum.
Sorcerer bu Ultimate Rampage'de bunu kasmayacağım.
Çok aklıma geliyor. Hele şöyle konuşunca da eskiden bakıyorum bir şey Hele son kanalda resim var.
Bu Ultimate'de. Bu Ultimate'de. Bu Ultimate'de.
O da küçüklüğü heves.
Bu da Ultimate'de.
Şey, eniştem.
Zaten daha demin oynadık. Ben bir kutuyu açayım.
O da evdeki fare herhalde.
Kime açayım? Kime açayım? Kime açayım? Şu ikisini açmayacağım.
Dün annen aramıştı, onunla
Ben Dragon Knight'ı açacağım.
Epey.
Açalım. Bakalım ne geldi.
Sordu ne yapıyor, ne diyorsun diye dedi. Rüzgar doğum gününe gelir misin diye sordu.
O güzel.
İşte öyle.
Hızlı.
Telefon diyor uzak dedim.
Aslında dur.
Yetişemedim hemen açtım.
Harika bir şey oldu. Harika bir şey oldu. Ben de bunu satarım.
Yok gelmeyeceğim Eda.
Arkadaşlar can ve hız silahı gibi bir şey mi bu?
Ya hemen okullar kapanınca hemen oluyor ya. Bir hafta sonra gelir.
Ne?
Karne alacak. Yarın okullar onun doğum günü.
Şu ikisi harika oldu. Şu 23 levelde var zaten.
Ben de hemen karneyi almadan geçeyim.
Bir tane de kime açayım? Bunu da kime açsam?
Öyle. Sen gelir misin?
Bunu da Ranger açayım. Ranger. Ne gelecek? Ranger'a.
Ha,
Aç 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 ve ok geldi.
öyle. Öyle işte vallahi.
Bu ok bana gerek yok.
Aynen.
Bunu satayım ben.
O gider Alır elbiselerini.
En iyisi satayım. 953 bin param oldu.
Kaç dakika olmuş?
Halam oldu Eda.
Kaç dakika olmuş? 3 dakika olmuş. Ben bu videoyu da bitireyim. Arkadaşlar Dungeon Rampage 2. bölüm 3.
Ay karpuz geldi.
parçayı da bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Facebook sayfamızı ve
Eda.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Karpuz geldi haberine.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.